Geçenlerde Eltimgil'e gittim mantı bükmeye. Abo aman diyeyim o halıların haline. Sağ diyeceğim var Eltimgil dedim. Sen Era yüz on biri duydun mu? Halıların rengi pembeden badılcana dönmüş deyince şimdi beni cınnahlayacak, ümüme sarılacak dedim. Dibe oğlum senin halılar bu Era yüz on birle mi yıkanıyor dedi. Era yüz on bir kullanan halı yıkama fabrikasına veriyorum dedim. Bu işe galle neyim karışmasın dedi. Karışmaz gadasını aldım karışmaz dedim. Verdik halılarını Era yüz on bir kullanan fabrikaya. Bir geldiler ki halılar pes pembe. Eltimgil'in yanakları gibi. <laughs> Siz de halılarınızı Era yüz on bir kullanan fabrikalara teslim edin. Abari benim halımın esas rengi bu muymuş deyin. <laughs>